İlk resmi olarak isimlendirilen dinozor kemiği bin altı yüz yirmi altı yılında Oxford Üniversitesi doğa bilimcisi ve kimya profesörü Robert Plot tarafından tespit edilen Megalosaurus fosilidir. Ancak bu tespitin hikayesi birazcık daha karışıktır. Aslında keşfedilen ilk dinozor fosilleri Antik Yunan ve Antik Roma'ya kadar gider. Bu iki uygarlık keşfettikleri bu dev kemiklerin eskiden yaşamış devlere ve ejderha adını verdikleri mitolojik yaratıklara ait olduklarını düşündüler. Geliştirdikleri bu uydurma açıklamalar günümüze kadar ulaşarak yaşayan mitoloji içerisinde yer almayı sürdürdü. İşte Doktor Plot keşfettiği femur kemiği fosilinin mitolojik bir dev insana ait olduğunu düşündü. Bu sebeple kendisi dinozorlarla ilgili herhangi bir çıkarım yapamadı ve mitolojik cevaplara başvurdu. Aynı fosilin ilk defa isimlendirilmesi ise bin sekiz yüz yirmi dört yılında William Buckland tarafından yapıldı. Buckland konuyu biraz daha bilimsel perspektife sokarak kemiği Megalosaurus adını verdiği bir cins altında isimlendirilerek mitolojik yanını kırdı. Halen teknik olarak sıradan ve doğal bir canlıya ait olarak görülmüyordu. Ancak asırlar boyu süregelen uydurma açıklamalara nazaran bu unvanını yitirmişti. bin sekiz yüz yirmi dörtten iki sene önce bin sekiz yüz yirmi iki yılında Mary Ann Mantell ve eşi Iguanodon adı verilen bir canlının fosilleri üzerinde çalışmaya başlaması, dinozorlar üzerindeki ilk resmi bilimsel araştırma olarak tarihe geçti. Ancak bu yeni doğan bilim dalı üzerine çalışanlar birbirlerinden pek haberdar olmadıkları için bulguları da bütünleşik değildi. Yıllar boyunca Megalosaurus adlı canlının görünümü sürekli olarak güncellenmiş ve bugünkü halini almıştır. Nihayet tüm bunlardan yirmi sene kadar sonra bin sekiz yüz kırk bir yılında Charles Darwin'in ebedi dostu ve neredeyse ebedi evrim karşıtlarından biri olan, tüm dünyanın saygısını kazanmış büyük insa-, bilim insanlarından olan, günümüzün en ihtişamlı bilim müzelerinden biri olan Londra Doğa Tarihi Müzesi'nin kurucusu paleontolog Richard Owen, dinozorlara ait diş ve femur fosilleri üzerinde yaptığı detaylı inceleme sonucu bunların herhangi bir diğer hayvanın kemiklerinden farksız olduğunu tespit ve ilan etti. Bulguları ve analizleri sayesinde bilim camiasını kısa sürede ikna etti. Böylece Owen, bilim ve toplum literatürlerine ilk defa Dinosauria, korkunç sürüngenler kelimesini kattı. Bu yıldan sonra dinozorların Nuh'un gemisinden kaçan hayali yaratıklara veya ejderha devler gibi mitolojik uydurmalara ait olduğu fikirleri giderek azaldı ve yok oldu denilebilir.